Alfa kurt denince akla genellikle yalnız, demir yumrukla sürüsüne hükmeden baskın bir figür gelir. Popüler kültürde yaygın olan bu görüntü aslında bir yanılgıdır. Alfa kurt kavramı, ilgisiz bireylerin bir arada tutulduğu ve yapay hiyerarşilere yol açan esaret altındaki kurtlar üzerinde yapılan çalışmalardan kaynaklanmaktadır. Doğada, kurt sürülerinin işleyişi farklıdır. Bunlar zorla yönetilen diktatörlükler değil, aksine sıkı sıkıya bağlı ailelerdir. Bu ailelere genellikle ebeveynler olarak adlandırılan bir üreme çifti liderlik eder. Bu bireyler, illaki en büyük veya en güçlü olanlar değil, yavruları yetiştirme ve sosyal uyumu sağlama konusunda en deneyimli ve becerikli olanlardır. Alfa kurt efsanesi medyada ve edebiyatta abartılı tasvirlerle devam ettirilmiştir. Ancak, bilimsel araştırmalar bu düşünceyi çürütmüş ve kurt sürülerinde daha incelikli ve büyüleyici bir sosyal yapı olduğunu ortaya koymuştur. Kurt sürüsü dinamiklerinin gerçek doğasını anlamak, zararlı klişeleri ortadan kaldırmak ve etkili koruma çabalarını teşvik etmek için çok önemlidir. Kurt sürülerinin temelde bir üreme çifti ve onların yavrularından oluşan ailelerdir. Güçlü bir bağ oluşturan üreme çifti, yavrularını yetiştirme, bölgeyi koruma ve sürünün refahını sağlama sorumluluklarını paylaşır. Kurtlar, ulumalar, beden dili ve koku işaretlemesi gibi karmaşık bir sistem aracılığıyla iletişim kurarlar. Bu iletişim yöntemleri, sosyal düzeni sağlamaya ve sürü içindeki bağları güçlendirmeye yardımcı olur. Sürüdeki her üyenin grubun başarısına katkıda bulunan bir rolü vardır. Büyük kardeşler, genellikle küçük yavruların bakımına yardım ederek aile yapısını güçlendirir. Kurtlar, avlanmak, yavruları büyütmek ve bölgelerini savunmak için birlikte çalışarak güçlü sosyal bağlar ve işbirliği gösterirler. Kurtlar, besin zincirinin en üstünde yer alan yırtıcılar olarak, sağlıklı ekosistemlerin korunmasında hayati bir rol oynarlar. Av popülasyonlarını düzenleyerek aşırı otlamayı önlerler ve bu da bitki çeşitliliğine ve genel ekosistem sağlığına fayda sağlar. Kurtların varlığı, besin ağı boyunca kademeli etkilere sahip olabilir. Etkileri doğrudan avlarının ötesine uzanır. Diğer türlerin davranışlarını ve dağılımlarını etkiler ve sonuçta biyoçeşitliliğe katkıda bulunur. Kurtları korumak sadece tek bir türü korumakla ilgili değil, aynı zamanda yaşam alanlarının ekolojik dengesini korumakla da ilgilidir.
Yaşamın karmaşık ağındaki önemlerini anlamak, insanlar ve bu hayati yırtıcılar arasında bir arada yaşamayı teşvik etmek için çok önemlidir. Kurtlar, Türk kültüründe önemli bir yere sahiptir ve genellikle cesareti, gücü ve sadakati simgeler. Türk mitolojisinde, folklorunda ve hatta tarihi şahsiyetlerin isimlerinde önemli bir rol oynarlar. Türkçe, kurtlara atıfta bulunan deyimler ve atasözleriyle doludur ve bu da onların kültürel bilinçteki kalıcı varlığını yansıtır. Bu kültürel referanslar, yüzyıllar boyunca gelişen insanlar ve kurtlar arasındaki derin bağı vurgular. Kurtların kültürel önemini anlamak ve takdir etmek, onların korunmasına yönelik saygıyı ve desteği artırabilir. Tarihi ve kültürel değerlerini kabul ederek, Türkiye'nin doğal mirasındaki varlıklarının devamını sağlamak için çalışabiliriz.